Arkadaşlar, Game World Oyun Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, Car Simulator oyununda farklı farklı kategorilerde farklı farklı oyunlar var. Her oyunu geçtiğiniz zaman o kategoride bir oyun açılıyor. Şu an bir kaçış oyunu vardı. Havalimanının içerisinde polisler bayağı bir sıkı olarak seni takip ediyorlardı aman vermeden. Ona gidip burada bu oyunda şansımı denemek istiyorum. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar, şurada hemen bir oyun gördüm. Havalimanına gitmeyeyim. Bu oyuna katılmak istiyorum. Bu da kaçış oyunu. Bu da yeni bir oyunumuz. yirmi bin ödülü var. Polisler takip, tarafından takip ediliyoruz. Gördüğünüz gibi üç tane ekip otosu var peşimizde. Bu yeni aracımızla, güçlendirilmiş aracımızla bakalım başarılı olabilecek miyiz? iki üç dakika süremiz var. Polisler hemen arkamızda. Arkadaşlar görüyorsunuz polisler üstümden nasıl uçtular. Hemen geri dönüp o noktaya dokunmak istiyorum. Polisler fırsat verirlerse. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu an oyunu bıraktım. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Şu an hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Kaçamıyorum da. Görüyorsunuz arkadaşlar polisleri. Bıraktılar arkadaşlar. Bırakmadılar da.
Evet arkadaşlar, maalesef gördünüz polis araçlarını. Üçü birden adeta üzerime çullandı. Teşbihte hata olmaz, adeta üzerime çullandı polisler. Ve kaçamadım doğal olarak da. Şuradan havalimanına geçip az önce bahsettiğim kaçış oyununu oynamak istiyorum. Az önceki oyunda olduğu gibi o havalimanındaki kaçış oyununda da polisler çok yoğun bir şekilde üzerinize geliyorlar. Arkadaşlar havalimanının nerede olduğunu önce haritadan bakmam lazım. Şu an ben neredeyim? Havalimanıyla hiç alakasız bir yerdeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu sarı nokta benim. Havalimanı da gördüğünüz gibi burada. Yani tam zıt kutuplardayız. Evet, şuradan düz devam ederek. Neyse dolaşalım biz. Havalimanına denk gelirsek oradan geçeriz. Arkadaşlar frene bastığınız zaman araç aşırı derecede savuruyor. Yaptığımız modifiyenin etkisi var mı yok mu bilmiyorum ama frene bastığımız zaman aşırı derecede gördüğünüz gibi savuruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Maalesef gördünüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şehir merkezinde hız yarışına katılıp ödülümü almak istiyorum. Bazen böyle oyunda aksilikler olabiliyor. Arkadaşlar farklı oyunlarda görüşmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın.